Hepinize merhaba arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Annem hasta bugün, ahıra ben girdim. En başta arkadaşlar bokları döküyor. Ben dolduruyorum, dayım döküyor.
Arkadaşlar boku dökmeye şuraya gidiyoruz. Ellerim çok soğudu. Arabayı tutacak halim yok. Bugün ablam hasta olduğu için videoların birazını biz çekeceğiz. Ama buradan nasıl çıkacak bu araba, ben bunu çok merak ediyorum. Ayağım da kayıyor. Allah Allah Allah. Çıkmadı. Yapıştırıyorum buraya ya.
Dök.
Biraz da şu yukarı dök. Ellerim dondu. Daha bir el araba daha çıkar değil mi orada? Evet arkadaşlar, şimdi diğer el arabayı almaya gidiyoruz. İsmail de beni çekiyor.
Burada eniştem inekleri sağıyor arkadaşlar. Yemlerini verdik. Bu da malum şey.
O bon mu? Şu acerden saç.
Ben onu dün getirdim şeyin oradan. Döktüğümüz yerin orada varmış. İki çuval ablam dedi getir.
İyi saç, iyi saç, iyi saç. O saç soğuk böyle. O saçla tamam. O yana tas açma, ay altına, altına, altına. Altı arkasına. Ha? Suladık, dinledik. Korkma, korkma, tamam bu karşıysan tane korkma.
Arkadaşlar ahırda işimizi bitirdik. Şimdi teyzem kova dolduracak, onu çekeceğim. Orada.
Arkadaşlar kovaları doldurdum. Tabii biz çekiyor diye İsmail çalıştırmayı unutmuş. Biz de buradan başlayalım dedik. Bu neymiş? Çok soğuk, ellerim dondu. İşlemiyor şu an. Ablam da hastalanmış zaten. Onun hastalığı hepimizi bitirdi.
Arkadaşlar kovamızı doldurduk. Tabii ki ben çekmemiştim. Çekiyorum sanıp. Kovamızı doldurdu. Yani teyzem doldurdu. Biz de ahırlar yaptık öyle. Bok falan döktük. Çuvalları doldurduk. Şimdi eve geçiyor.
Arkadaşlar İsmail 2 gündür benden nadıl isteyip duruyor. Ben dedim kalk dedim beraber yapacağız. Kalktı o da. Önce şu poşetleri bir aç. Yağlanını dökme, ben yağlanını istemiyorum.
Tamam.
Sen nadılı bizden iyi yapıyorsun. Niye yalan söylüyorsun bilmiyorum diye. Yapmamak için vay seni vay. Ablam da zorla kalkmış. Neydi o yemeğin ismi? Normalde biz hava deriz ama şehirlerde falan kara şimşek mi derler? Ne öyle bir yeşil mercimek mi valla öyle bir şey herhalde, hatırlamıyorum. Kara şimşek diyorlar herhalde. Kuru soğanla falan çok güzel yeniyor.
Kaç tane yapıyor?
Kaç tane var teyzem?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
İki tane daha vardı, onları da getirdin mi? Hepsiyle mi yedi? Hepsini yap, herkes yiyecekmiş. Haydi. Ya
Abla yanlış dedim.
Allah. Tezgah batırma valla sana toplattırırım ha.
Toplamam.
Hı?
Toplamam.
Nadıl isteyen sensin, mecbur toplayacağım.
Yiyen de evdekiler.
Yiyenler ne? Yiyenler nereden çoğu hasta.
Tek annem hasta.
O hastalığı hepimize yayacak.
İyi.
7 tane nadıl arkadaş. Arkadaşlar. Pardon. <laughs> Bu da ablamın kabak tatlısı zaten. Şu dünkü yaptığı salamura peyniri. Onları çöpe. Suyu döküyorsun. Önce soslarını bir dökeydin ya. Bilmiyormuş gibi yapıyorsun, beni deli ediyorsun ha. Çöpün de içine mi atıyorsun yoksa?
Yok.
<laughs> Emin misin? <laughs> Hiç öyle gelmiyor. Ters açıyorsun, ters.
Yok. Düzel. Gerçek ha içine atıyoruz.
İçine atıyorsun dedik ya, bir de yo diyorsun.
<laughs> Nasıl bir şeymiş aşçılık olmak?
Kötü.
Nasıl kötü? Arkadaşlar bugün ablama <laughs> kahvaltı hazırlamış. Bulaşıkları yıkamışlar Gülzar'la İsmail. Evleri toparlamışlar.
Bulaşıkları ben yıkamadım da kalanını hep ben yaptım.
Aferin sana. Bulaşıkları da yıkayabilirdin yani.
Ben bulaşıkları yıkamayı bilmiyorum.
Diyor, elde yıkamayacak ki makineye yerleştiriyorum bitti. Pisliğini alıp. Sonra çalıştıracağım.
Bunlar da çöp.
Biz yağlanlı kullanmıyoruz. Şöyle 7 tane. Kişi başı bir tane düşüyor herhalde. Tık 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 tık.
Bitti.
Tamam, koy onu ocağa.
Oh, nasıl ağrıyor.
Tezgahı da batırdığın gibi temizle hemen. Hadi teyze. Aferin ha, iyi hamaratsın sen maşallah. Sen alan yaradı. Ya. Arkadaşlar benim yeğenim çok hamarat. Bunu alan kız da yaşadı yani. Her iş elinden geliyor maşallah. Ahırı temizledi geldi. Tezgahı da temizledi. Kendi yemeğini lavabonun içine tutsaydın ya. <gasps> Hep yere döktün.
Dökülme.
Şöyle buna nadıl koyacağız. Şunlar kişi başı tabaklar. Şu ablam yoğurtsuz yemiyor bu nadılı. Artı turşusuz yemiyor. Nadılı da zaten böyle yavaş yavaş oluyor. Aşçı İsmail.
Ellerime sağlık. Nasıl da güzel yapmışsın.
Allah Allah, öyle mi diyorsun? Sen bayağı hamaratsın oğlum. Sen aşçı yapalım biraz büyü de. Niye? Bulaşıkları da sana yıkattıracağım şimdi.
Ben yıkamam.
Niye?
Yıkamayı bilmiyor musun?
Ben sana vereceğim, sen makineye yerleştireceğim.
Makine iyileştirmeyi de hiç bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Ben bilmiyorum.
Bilin bilin.
Çıkarma derseniz bilirim.
Olmadı mı daha? Hadi acıktım.
Yo.
Biraz kendine doğru çek. Boşa yanıyorum şimdi. Ah.
<laughs> Unuttum.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Aman ya.
<laughs> Niye biz yapsak? Kabul etmeyeceğim.
Çekiyor mu?
He.
Ha?
Hadi be ağzına.
<laughs> Yine atacağım zaten.
<laughs> Aa, sen de mi tiksineceğiz? Bir bak bakalım pişmiş mi?
Tiksineceksiniz diye değil ki. Alamıyorum ki.
Tamam olmuştur, dök hadi. Acıktım.
Olmamış, olmamış. Ben gözümle bilirim olmamış.
Bir şey olmaz. Ben çok pişmiş sevmiyorum. Kendine çek biraz tüpü.
Orta pişireceğim, orta.
Olmuş.
Alabilirsem tadına bakacağım.
Çektiğine göre olmuş.
Bu da çiğ.
<laughs> Pişmemiş mi? <laughs>
Biraz daha pişirek pişsin.
Ey anlat bakalım.
Neyi?
Yarın anne günü. 15 günde yatış.
Sözlü ortalamam 70'ti. Fen hocasının yüzünden 68'e düştü.
Niye? Hoca durduk yere sen notunu niye düşürsün?
Sınavda herkesinkini aldı. Berat'ınki yanlış çıktı diye onunkine verdi. Bizimki de yanlış çıktı. Bizimkine vermedi.
Hı.
Bizimkiler de dedi ki bizi hocaya şikayet edecek dediler. Ondan sonra hoca da sınıf herkese 40 verdi. Onun yüzünden geri 68'e düştü.
Gururun yanında yaş da yandı yani. Hadi yiyip yiyip durma vallahi hakkını komam ha senin. Hakkın hakkın yok.
Hiç olmamış bak hiç.
Sen bildiğin hamur yapacaksın onu, dök gitsin.
Yo yo. Çiğ çiğ. Hayır aman teyze ben ne dedim? Bildiğimi yapacağım demedim mi?
Pişmiş oğlum o hamur yapacaksın şimdi onu.
Dur ben bir daha bakalım.
Oha 10 tane yedin ha. <laughs> Saydım ben.
Baba.
Bu 10. <laughs>
Hı, olmuş.
Sabahtan beri aynı.
Yo değil.
Getir dök bakalım. Dikkat et. Besmele çek. Yavaş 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 yavaş. Aferin. Of çok sulu olmuş. Ama iyi olmuş.
Bizde bizde.
Arkadaşlar böyle. Buyurun gelin diyeceğim ama gelince inşallah size de yaparız.
Bu evde benden iyi yapan yok.